Zirve masaüstü programlarında KDV1 beyannamesinin hazırlanabilmesi için KDV1 beyannamesinin verileceği aya ilişkin tüm fiş işlemlerinin tamamlanmış olması gerekmektedir. Beyanname gönderebilmek için ilk olarak KDV1 beyannamesi modülüne tıklanır. KDV ayı ayları alanından ay seçimi yapılır. Beyanname hazırlamadan önce kod tablosu hazırlanmalıdır. Bu işlem için kod tablosu hazırla butonuna tıklanır. Bu bölümü bir sefer doldurmanız yeterli olacaktır. Kod tablosu hazırlarken hesap kodu alanları doğru ve eksiksiz olarak doldurulmalıdır. F1 kısa yoluyla hesap planına ulaşabilirsiniz. Örneğin %20'lik KDV için 10.1 numaralı tablo kullanılmaktadır. Buna istinaden kod tablosu hazırla sayfasından %20 olan 10.1 numaralı tablo alanının hesap karşılığı %20 KDV'li hesap kodunuz olmalıdır. O ay içerisinde indirilecek KDV'ye dair hesap kodlarını kullandıysanız veya tevkifatlı işlem yaptıysanız, indirilecek KDV 191'li hesaplar alanından oranların karşılığı olan hesap kodu tanımlanmalıdır. Kod tablosu alanı toplamda 10 adet hesap kodu almaktadır. 10 adetten fazla tanımlamalar için ekranın sağ tarafında bulunan alandan ekleme yapabilirsiniz. Kısmi tevkifat uygulanan işlemlerinize ait bir kod varsa, kısmi tevkifat uygulanan işlemler kod tablosu butonuna tıklanır. Buradan ilgili KDV oranı ve tevkifat oranı seçilir. Karşılık gelen hesap kodları yazılır. Hesap kodlarınızı F1 kısa yoluyla hesap planınızdan da ekleyebilirsiniz. Kaydet çık butonuyla işlem kaydedilir. Böylelikle kısmi tevkifat kapsamına giren işlemlere ait veriler de beyannameye otomatik gelecektir. Kod tablosu hazırla sayfasındaki verileri kaydetmek için Kaydet çık butonuna tıklanır ve kod tablosu kaydedilir. Kod tablosu kopyala butonuyla başka bir firmanın kod tablosunu kopyalama işlemi yapabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken unsur, kopyalamak istediğimiz firmanın hesap planının da aynı olması gerektiğidir. Kod tablosu kopyala butonuna tıklanır ve öncelikle kod tablosu kopyalanacak firma, ardından kod tablosu değiştirilecek firma seçilir. Kopyala çık butonuna tıklayarak kod tablosu kopyalama işlemi tamamlanır. Muavin butonuna tıklayarak muavin sayfasına geçiş yapılabilir. POS kontrol butonuna tıklayarak POS kredi kartıyla tahsil edilen tutarlarınızın görüntülemesini sağlayabilirsiniz. Bu alanı kullanabilmek için interaktif vergi dairesine ait şifrelerin yazılmış olması gereklidir. POS kontrol butonuna tıklanır, ekrana gelen yazı tamam butonuna tıklayarak seçilir. POS kontrol işlemi tamamlandığında ana ekrana onaylama metni gelir. POS kontrol değeri kullanılsın mı sorusuna istinaden evet butonuna tıklanır. POS kontrol butonuyla çekilen bilgi, tamamı sekmesinde yer alan tablo 6, diğer bilgiler, kredi kartıyla tahsil edilen teslim ve hizmetlerin KDV dahil karşılığını teşkil eden bedel alanına otomatik olarak yansır.
KDV kontrol butonu hesap planından tek tek hesapları kontrol etmek yerine bu alandan kolayca kontrollerinizi yapmanızı sağlar. Bu alan, beyanname hazırladığınız ayı dikkate alır. Mizan butonuna tıklayarak mizan modülüne geçiş yapabilirsiniz. Şimdi beyanname hazırlama sayfasının alt tablosunda yer alan başlıklardan bahsedelim. Genel bilgiler sekmesindeki idari bilgiler ve mükellefin bilgileri alanı firma bilgileri modülünden otomatik gelir. Beyanname döneminde eğer beyan edilecek bilginiz yoksa, o zaman genel bilgiler kısmından beyannamede beyan edilecek bilgim bulunmamaktadır butonunu kullanarak kaydedip gönderim yapabilirsiniz. Matrah, indirimler, ihraç kaydıyla teslimler, istisnalar, diğer iade hakkı doğuran işlemler ve sonuç hesapları sekmesine bilgiler kod tablosundan hazır gelecektir. Düzenleme bilgileri sekmesinde beyannamenin hangi sıfatla verildiği alanı firma bilgileri modülünden, beyannameyi düzenleyen alanı ayarlar, SM, SMMM, YMM bilgileri sekmesindeki girmiş olduğunuz bilgilere göre otomatik olarak doldurulacaktır. İşlemler tanımlandıktan sonra beyanname hazırla butonuna tıklanır. Aylık veya 3 aylık seçimi yapılır, KDV ay seçimi ya da seçimleri yapılır. Ardından hazırla butonuna tıklanır ve beyanname hazırlanır, kaydet butonuna tıklanmasıyla XML dosyaları da oluşturulmuş olacaktır. XML dosyalarının otomatik oluşturulması için ayarlar alanında yer alan 7 numara beyanname kaydı sırasında XML kaydı da anında yapılsın kutucuğunun işaretlenmiş olması gerekmektedir. Gönderim işlemi için e-beyanname paket butonuna tıklanır. Öncelikle hangi firmaya ait beyanname gönderilecekse o firma işaretlenir. Bu alanda birden fazla firma seçimi yapılabilmektedir. Ardından hangi beyanname gönderilecekse o beyanname kutucuğu işaretlenir. KDV1 beyannamesi işaretlendiği için yukarıda yer alan KDV1 beyannamesi alanından ilgili ay seçimi yapılır. Paket adı alanına açıklama yazılır. E-paket gönder butonuna tıklanır. Sistem, paketleri otomatik oluşturur ve beyanname sistemine gönderir. Otomatik olarak ilgili sayfaya yönlendirme yapar ve oluşturulan paketin yüklenmesi sağlanır. İlgili sayfada onaya gönderilmiş beyannameler yer alır. Öncelikle beyannameler kontrol edilir ve onayla butonuna tıklanarak gönderim işlemi tamamlanır. İstenirse gönderilen ve onaylanan beyannameleri PDF dosyalarını indir butonuna tıklayarak indirebilirsiniz. İndirilen beyannameler program içerisinde Ofis Otomasyon'da görüntülenebilmektedir. Bu işlem için Ofis Otomasyonu modülüne tıklanır. Firma seçimi ve klasör seçimi yapılır. Klasör olarak beyanname işaretlenir. Ardından ilgili yıl ve görüntülenmek istenen beyanname türü seçilir. Seçim sonrasında kayıtlı dosyalar alanından kontrol edilebilir. Keyifli kullanımlar dileriz.